Al ortak.
Nasip et farkıyla.
Allah'ım lan kurbanım vallahi şu hayvanda akla bak ya. Her gün geliyor akşam alıyor gidiyor malzemeyi.
Yok. Sen.
Çekirdekten beri bu meslekteyim. Yani yıllardan beri bu işi yapıyoruz. Daha önce birkaç kere yemek vermiştim. Onun üzerine acıktığı zaman sürekli gelmeye başladı. Müşteriler olduğu zaman da geliyor. Müşteriler hatta şey diyor. Önce onun işini hallet, sonra bizim işimizi halledersin falan. Herkes memnun. Mutlu oluyoruz yani.